Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Eminönü'ndeyiz. Vatandaşlarımıza Ekrem İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. Video izlerken beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, iyi seyirler diliyorum. İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı diye soruyoruz.
Neler yapmadı. Ben
İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı efendim?
Hiçbir şey.
Bence hiçbir şey.
İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı diye soruyorum.
Ben İstanbul'da değilim.
İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı?
Hiçbir şey yapmadı.
Memnun değil misiniz?
Hiç hayatta. Hiçbir işe yaramadı.
Ne bekliyordunuz da neyi yapmadı?
Ne bekliyordu ne? Vaat ettikleri hiçbiri tutmadı. Vaat ettiğin hiçbiri tutmadı. Bir tanesi tutsa neyse.
Hangisi tutmadı?
Senin seçimde ne işin var? Anadolu'da, sağda solda. Ne işin var senin? İstanbul'da icraat göstermen gereken gidiyorsun İstanbul dışında icraat gösteriyorsun. Olacak iş mi? Rica ederim.
İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı? Bazı şeyler yaptı. Görünen bazı şeyler var, yaptı hepsini yani. Yapmadığı şeyler de hizmetlerinden. E şu anda suyum akıyor, çöpüm alınıyor. Yani belediyeden bekledim bunlar zaten. Hepsi bu kadar.
Önümüzdeki seçimlerde İmamoğlu aday olursa tekrar oy verir misiniz?
Valla dokuz ay sonra kararım değişebilir. Hele bir çıkalım da o zamana, ondan sonra düşünürüz. Tamam.
İmamoğlu ne yaptı İstanbul'a? İmamoğlu şurayı bir, bir kavuştursa da bizi bir rahatlasa bir kere. Şu Unkapan Köprüsü'nün altındaki şu metro var ya. Oranın yüzünden ben arabayı sattım yani. Binmiyorum arabaya yani. Vallahi diyorum bak.
Trafikten dolayı.
Aynen öyle. Bıktım, bisiklet biniyorum.
Teşekkürler. Abi İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı?
O İmam... Dur la, beni çekme toprağım.
İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı efendim?
Şimdi ben Çorum'da yaşadığımdan dolayı İstanbul'dan yapılan faaliyetleri bilemiyorum. Ama ekranlardan gördüğümüz kadarıyla herhangi bir şey yaptığını görmedim yani.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı diye soruyorum.
Her şeyi yaptı. En azından annelere anne kartı verdi, psikologlar koydu her yere. Daha ne yapsın?
Hiçbir şey yapmadı diyor vatandaşlar.
İşine gelmeyen öyle söyler. Başka ne diyebilir ki?
Abi İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı diye soruyoruz.
Şimdi abi İmamoğlu bir kere şöyle bir şey söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan'ın bence en korkulu rüyası. Niye diyeceksin? Eğer bugün İmamoğlu seçime girmiş olsaydı Recep Tayyip Erdoğan var ya yüzde kırk iki, yüzde kırk üç barajını geçmezdi. Korkuları zaten İmamoğlu'ydu. Bunlar korktukları adamlar ne yapıyorlar? Cezaları kilitliyorlar. İmamoğlu da aynı senaryo. Bundan öncekilere de bakarsan aynı senaryoları. Hep e, mesela Selahattin Demirtaş korkuları var mesela, ne yaptılar? Cezayı kilitlediler. Hep aynı filmden takılıyorlar. Şimdi İmamoğlu'nun niye eli ayağı kolu bağlı? Onu da sana söyleyeyim. İ B B meclis üyeliği kimde? AK Parti'de. Şimdi peki diyorlar ki işte ulaşıma ulaşıma zam yaptı. Ulaşıma zam yaptı. Ya tamam da ulaşıma zam yaparken orada Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu AK Parti meclis üyesi başkanı değil mi? O ne iş yapıyormuş peki? Niye onay veriyormuş? Peki burada Marmaray yirmi iki lira olmuş. Kime bağlı? Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı, devlete bağlı. Niye itiraz etmiyorlar?
İmamoğlu bu mazotu cebinden kazanmıyor. Her devamlı memura, işçiye zam geliyor. E, maliyetler artıyor. E, parçalar artıyor otobüslerin vesairelerin. E, zam koy, tabii koyacak doğal olarak. E, sen kendine geldiği zaman iyi. E, İmamoğlu yapınca kötü. İmamoğlu elinde olan bir şey değil ki. İmamoğlu şu an meclis kendi, kendi meclisine bağlı, eli kolu bağlanmış, sponsor olamayan bir hükümet var şu an İmamoğlu'nun. İmamoğlu'na demişler mi kardeşim sen şu al parayı da şu marma, şu tramvayı bitir, şunu bitir. Böyle bir ek bütçe vermişler mi? elli iki tane proje sunmuşlar, elli birini onaylamışlar. Onaylamak önemli değil. Nakit vermek önemli. Vermemişsin.
Peki bazı vatandaşlar diyor ki İmamoğlu hiçbir şey yapmadı İstanbul'da.
İmamoğlu, ya İmamoğlu'nu ben sana söyleyeyim mi?
Siz hizmetlerini söyler misiniz?
Öğrencilere yaptıkları da var, çocuk annelerine yaptıkları da var, e, yollarda e, yaptığı etkinlikler de var. Niye bunları konuşmuyorlar? E, ne yaptı? İmamoğlu'nun bir yolsuzluğu mu çıkmış, hırsızlığı mı çıkmış, ihale yoksulluğu mu çıkmış? Peki ihalede e, ekstradan insanlara ihale verdiğini düşünelim, rüşvet aldığını düşünelim. Oradaki meclis çoğunluğu yine AK Parti'de değil mi? O AK Parti'de niye o zaman göz yumuyor diye ben de soru sorarım. Kimse de cevap vermez bu sözümüze. İmamoğlu bana sorarsan adam gibi adamdır. AK Parti'nin tek korkulu rüyası İmamoğlu'dur. Beylikdüzü'nde çıkmış, uzak çekmiş. İstanbul'a gelmiş adam ilk seçimi yine yenmiş. Her tarafta AK Parti yönetimini yenmiş. Burada yirmi, otuz senelik, yirmi beş senelik İstanbul Belediyesi'ni tek başına İmamoğlu kazanmış. İmamoğlu'nun arkasında sonuçta ben de bir Kürt vatandaşıyım. Kürtler de var. Tamam mı? Sıkıntı da yok. Sonuna kadar oyum her zaman İmamoğlu olacak. İmamoğlu adam gibi adamdır. Yaptığı kreşlerimi sayayım. Çocuk annelerine yaptığım. İnsanlara verdiği desteklerimi sayayım. Öğrencilere verdiği desteklerimi.
Tatil yapıyor diyorlar abi.
Ya tatil yapıyor da e, meclistekiler ne, ne yapıyor peki? Meclistekiler ne iş yarıyor? Böyle. Devlet Bahçeli yirmi iki yıldır tatil yapıyor. Onu kimse niye söylemiyor? yirmi iki yıldır devletin bünyesinde el kaldırmaktan başka, indirmekten başka ne yapıyor? Yani e, AK Parti milletvekilleri mecliste ne yapıyor? Tatil yapmıyor mu? Niye bunu konuşmuyor? E, bakanlar e, niye peki tatil yapmıyor mu? Ne icraatları var ya? Bugün tek adam rejimi verilmiş iki bin on sekiz yılında. beş yıllık süre geçmiş. beş yıldır kendi etrafı yatıyor kalkıyor, bedavadan para alıyor. Niye bunlar konuşulmuyor? İmamoğlu doğal olarak insanların tatile ihtiyacı var. Recep Tayyip Erdoğan belediye başkanı olduğu zaman da en çok e, tatil yapan insanlardan biri değil miydi? Niye bu konuşulmuyor?
üç yüz iki gün.
E, niye bunu kimse konuşmuyor? Yani İmamoğlu'nu hedef edelim. Sanki İmamoğlu geldi ekonomiyi batırdı, doları İmamoğlu batırdı, ev kiralarını İmamoğlu attı. Ya böyle bir algıcı da insanlarla zaten konuşulacak bir şey yok. İmamoğlu'nun tek, bak İmamoğlu her zaman şunu unutmayın. AK Parti'nin tek korkulu rüyası İmamoğlu'dur.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu girmiş olsaydı seçime bugün Recep Tayyip Erdoğan değil de İmamoğlu'nu konuşuyor olacaktık.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
İmamoğlu ne yaptı?
Ne, hiçbir şey yapmadı. Şu kapalı çarşı var ya şu alt tarafta. Oraya e, bir engeller için, bir pusetli arabalar için bir şey koyabilirdi. Hep merdiven. Şimdi nasıl indireceğim onu oradan? Yani bunu zaten önceden de öyle ama geldi yapabilirdi bence. İnşallah gider bir an önce.
Ya bence bir şey yapmadı.
Sadece kütüphane, sadece bayağı bir kütüphane oldu.
Bence bir şey yapmadı.
Bence kütüphanelerin arttığını düşünüyorum ben. Yani sadece onlar var, başka bir şey yok. Ama güzel bir şey. Tebrikler.
Yani ben memnun olmadığımı söylüyorum.
Bu nerede yayınlayacaksınız? Medyalı mı?
YouTube Medyali T V. Soralım. İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı diye soruyorum.
Ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Ne yaptı?
Siz ne dersiniz?
Hiçbir şey yapmadı. Ancak tatillerde dolandı durdu. Ne edecek?
Hiçbir şey yapmadı.
Ne yapmadı?
Ben soruyorum abi ne yaptı diye, anlatın diye soruyorum.
Sen bilmiyor musun ne yaptığını?
Ben vatandaşa soruyorum abi.
Ben de sana soruyorum. Ne yaptığını sen bilmiyor musun?
Cevap vereceksiniz buyurun. Cevap Vaktimi işgal etmeyin.
Veriyorum işte.
İstanbul'a ne yaptı diye soruyorum.
Her şeyi yaptı.
Bu kadar abi.
Ama cahilsiniz.
Hizmet etti, ne yaptı? Ha bir daha halk takdir edip on ay sonra veya sekiz ay sonra kendisini seçer seçmez o halkın bileceği bir iş. Ama görebildiğim kadarıyla yani bu dört buçuk yıllık zaman zarfında ben İmamoğlu'nun başarılı olduğuna inanıyorum.
Siz memnunsunuz İmamoğlu'ndan. Bazı vatandaşlar diyor ki hiçbir şey yapmadı diyor.
belki- Olabilir, olabilir. Eğer partizanca veyahut at gözlüğü takarak bakıyorsa olaya olabilir. Ama tabii onun da fikrine saygı duymak lazım. Objektif olmak lazım. Yani ben de C H P'li değilim ama ben kendi nazarımda İmamoğlu'nu başarılı buluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Size soralım. İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı diye soruyorum.
Ben de memnunum. Eşimin anlattığı gibi katılıyorum. O kadar.
Abi İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı?
Ben bir şey göremedim şimdiye kadar.
Bir şey yapmadı mı diyorsun?
Bir şey, bir tek şey yaptı. Temel atma töreni yaptı. Onun dışında bir şey yaptığını hatırlamıyorum. Bir de herhalde bilgisizlikten otobüsü yanmasına veya bütün yolda kalmalarına sebep oluyor. Hiçbir şey yapmadığını zannediyorum.
İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı?
Vallahi biz yeni geldik buraya.
Ee, biz hiç bilmiyoruz ben.
Nereden geldin?
Mersin'den.
Mersin'den geliriz.
Dün geldik.
Yaptıysa da canına, yapmadıysa da canına.
Teşekkür ederim.
Ee.
İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı diye soruyoruz.
İstanbul'a ne mi yaptı? Çok şey yaptı.
Hizmetlerinden memnunsunuz.
Hizmetlerinden biri mi? Her tarafı.
Yok, memnunsunuz diye soruyorum.
Memnunum tabii canım.
Teşekkür ederim. İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi İmamoğlu'ndan önce memleketinin durumuna geldiğin onu önemli. Benim için şu an İstanbul önemli değil. İmamoğlu ne yaptı da önemli değil. Hükümetin ne yaptığı önemli. Hükümet ne yaptı?
Biz her gün soruyoruz bunu. Bugün farklı bir şey soralım dedik.
He. He, doğrudur. İmamoğlu İmamoğlu ne yaptığını ben fazla pek bilmiyorum. Ama demin dediğim gibi ben ülkeye bakıyorum. Geçime bakıyorum.
Mevcut yönetimden memnun musunuz?
Mevcut mu? İktidar olarak mı?
İktidar.
Kesinlikle yerin dibine girsin.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Sondan geriye geleyim. Emekli ikramiye maaşları iki bin üstüne çıkacaktı değil mi? Miting meydanlarında öyle. Ne oldu? Yok. Bu kıyamet böyle sahtekar hacı hocaların yüzünden olacak. doksan dört senesinde Burak Erdoğan'ın Sevim Tanyürek, Türk Sanat Müziği sanatçısının yaya yolundan ehliyetsiz geçerek onu öldürdüğünü kimse konuşmuyor.
Bugün Amerika'da kendisi.
E, Amerika'da ya. Kral gibi yaşıyorlar. Bunların hepsinin elleri kanlı. H D P diyorlar ama asıl terörist bunlar. Ya, ya söylesem başım belaya girer.
Alırlar seni abi.
Teşekkür ederim.